İkinci Lig dördüncü grupta yer alan Erzurumspor hazırlık maçına çıkıyor. Rakibi Türkiye birinci Futbol Ligi'nden Gençlerbirliği. Gençlerbirliği atağı Metin, Metin'in vuruşu Şevki son anda tehlikeyi önlüyor. Erzurumspor atağı Hamdi. Sağ kanatta topla buluşan Taner. Taner'in ortası. Savunmadan seken top Abdülselam. Küçük Fatih'in kafa vuruşu ve karşılaşmanın beşinci dakikasında Erzurumspor bir sıfır öne geçiyor. Küçük Fatih'in golü. Ergün'ün kullandığı serbest vuruş kaleci Şevki son anda kornere gönderiyor. Nihat'ın pasıyla hareketlenen Metin. Metin tekrar Nihat'a veriyor. Nihat'ın ortası, kafa vuruşu Osman'dan ve karşılaşmanın on sekizinci dakikasında Gençlerbirliği beraberliği sağlıyor. Cemal'in pası, hareketlenen futbolcu Abdülselam, Abdülselam'ın aşırtma vuruşu, Rahim son anda çizgi üzerinde tehlikeyi önlüyor. Ve karşılaşmanın ilk yarısı bir bir berabere tamamlanıyor. İkinci yarıda Erzurumspor yine atak. Abdülselam vuruşu top yandan dışarıda. İkinci yarıda oyuna giren Murat hareketleniyor. Abdülselam topla buluşuyor. Vuruşu ve top ağlarda. Dakika yetmiş. Hasan kalesinden çıkıyor. Abdülselam ve gol. Golden bir dakika sonra Metin vuruyor ve beraberliği sağlıyor tekrar. Karşılaşmanın yetmiş birinci dakikası. İşte Kaptan Metin'in golü. Gençler Birliği'nin atağı, top dışarıda. Hareketlenen futbolcu Murat, Rahim'le omuz omuza mücadelede, top Rahim'de, Murat'ın penaltı beklentileri var. Karşılaşmanın son dakikalarında Erzurumspor atakları, Murat topa yetişemiyor. Ve maçın sonu Erzurumspor iki, Gençlerbirliği iki.